Ne biçim bir röportaj bu?
Evet, hazır mıyız?
Hazırım.
3, 2, 1, kayıt.
Hazırız. Merhabalar. Bugün yanımızda isminiz neydi?
Merhaba. Onur Kerkik.
Onur Bey var. Onur'la bugün güzel bir röportaj yapacağız.
Tabii aslanım.
Evet, sorulara geçelim yavaştan. Ne işle ilgileniyorsunuz? İlk başta onu sorayım.
Bizde her iş var koçum. Sen ne işle ilgileniyorsun?
Biz gördüğünüz gibi kameraman, muhabir, reklam, işte videolar çekiyoruz.
Oo, iyi iyi.
Evet. Niye çıplaksınız?
Bizde böyle koçum. Anadan üryan.
Tamamdır. Şey soracağım şimdi size. Biraz birkaç rahatsız edici soru soracağım. Agresif bir yanınız yok değil mi?
Var bizde de sansür.
Tamamdır. Biraz korktum, çekindim de. Evet. İlk başta hafifletici sorulardan başlayalım.
Tabii.
Anneniz ile eşinizin aynı gün doğum günü olsa hangisini ilk yemeğe çıkartırdınız?
İkisini de alır beraber giderim.
Ya gelmek istemiyorsa ikisi bir anda, hani özel bir gün kutlamak istiyorsa eşiniz.
Benim annem ve eşim de yamuk olmaz, sen merak etme.
Anladım. Tamam. Evet, diğer sorumuza geçelim. Ha, bu arada bu sorular abonelerimizden geliyor. Bizimle bir alakası yok.
Aa, bizi takip ediyorsunuz değil mi?
YouTube kanalım bu. Yo.
Tamam. Akşam kendinizi izlersiniz. O zaman takip etmeye başlarsınız.
Evet. Diğer sorumuza geçelim.
Bundan sonra da ediyorum.
Bugüne kadar yediğiniz en büyük üç şey.
Bugüne kadar yediğim en büyük pasta, makarna, yarak.
Beyefendi ibne çıktı.
Yarrak mı? Yanınızdaki arkadaşınınkini mi yalıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ne?
Neyse, bu soruyu geçelim. İyi ki de duymadım. Evet, şimdi diğer soru geliyor. İçine girdiğiniz en büyük üç şey.
Annen, babaannen, kardeşin. Çocuklarına böyle sorma sana.
Aa, evet. Şimdi size kilodunuzun hangi beden olduğunu soracağım da çekiniyorum biraz. Şimdi açık gösterirsiniz diye.
Bizimki 5x'ler.
5x large dedi tamam.
Kendininkiyle karıştırma koçum.
Çıkar göster lan.
Göstereyim mi?
Çıkar.
Açarım bak.
Kameraman
Aç aç abi. Abi ekranı bir yarrak görsün.
Şaka şaka açmıyorum.
açma açma açma. Biz diğer sorulara geçelim ya. Evet. Hiç iki kişiyle aynı anda yaptınız mı?
2 değil, 5 değil, 10 değil, 15 kişiyle.
15 kişiyle.
Tabii.
Evet.
Oğlum bir tanesini yarına saklasaydın.
Peki bu polis departmanı hakkında ne düşünüyorsun?
Ya sevmem, William var, bir tek onu seviyorum. Diğerleri de zaten çok sikimde.
Ha, anladım.
Hangi
Şerif departmanı hakkında ne düşünüyorsun?
Şerif'ten Erzin'i severim. Diğerleri de zaten umurumda değil.
Anladım. Peki kötü işlerle mi uğraşıyorsunuz yoksa iyi işlerle mi?
Bizde her iş var dedim ya.
Her iş var.
Yeri gelir torbacın, yeri gelir avukatın olurum koçum.
Anladım. Evet. Bunu lütfen polislere izletmeyin.
Kes lan orospu çocuğu, anneni sikerim
Sen çekil, sen çekil Orçun, tamam sakin ol oğlum.
Evet.
burada. Amına
Peki annenizin kilolu kaç beden biliyor musunuz?
ne çekiyorsun lan amına sikerim.
Ne bileyim lan ben ölçmedim ki.
Ha, XX'ler.
Vallahi ben bilmiyorum koçum.
Anladım.
Ama senin anneninkini ezbere söylerim.
Son sorumuza geçelim. Son sorumuza geçelim.
Tabii.
Son sorumuz tamam. Her zamanki gibi son sorumuz günün sorusu. İç çamaşırınız hangi renk?
Dur bir dakika bir bakayım.
Oğlum orospu çocuğu. Abi göster kameraya da. Orospu çocukların karşısında seni çekiyorlar.
Mavi.
Mavi.
Evet.
San Fierro halkına bir şey demek istiyor musunuz?
Tamamdır. Son sorumuz.
Ne hakkında?
Ama annenin dölünden biraz kenar.
San Fierro halkına bir şey demek istiyor musunuz?
Ya oğlum. Orçun reisliğini tanısınlar. Buranın kralı zaten benim. Sözümü dinlemeyenin boğazını keserim. Ona göre. Hadi vallahi koçlarım.
Siktir oradan.